Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaptığım yemekleri sizlerle paylaşmaktan keyif alıyorum. Size daha hızlı bir şekilde ulaşabilmem için lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizlere orman kebabı yemeğinin tarifini paylaşacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Malzemeler: sekiz adet soğan, yedi adet sarımsak, iki adet havuç, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik, bir yemek kaşığı un, üç adet patates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı bezelye, yarım kilo kuzu eti. Etlerimizi kuşbaşı doğrayalım. Soğanı, sarımsağı, havucu ve patatesi küp küp doğrayalım. Tencereye sıvı yağ ve etlerimizi ilave edelim. Etlerimizi suyu çekene kadar kavuralım. Havuçları ilave edip birkaç defa karıştırdıktan sonra sarımsakları ekleyip karıştırmaya devam edelim.
Soğanları da ekledikten sonra beş dakika kısık ateşte kavuralım. bir yemek kaşığı un ilave edip karıştırmaya devam edelim. Üzerine geçene kadar kaynar su ilave edelim. iki üç dakika pişirdikten sonra bezelyeleri ekleyelim. Ardından soğanları ve patatesleri de ekledikten sonra pişmeye bırakalım. Son olarak baharatları ekleyelim. on beş dakika daha orta ateşte pişirdikten sonra yemeğimiz servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, orman kebabı yemeğimiz pişti. Servis tabağına alabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.